on bir Aralık iki bin yirmi beş Perşembe gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzda bulabilirsiniz. Sizin favori diziniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İyi seyirler. Now'da birinci sezonun on ikinci bölümü yayınlanan Halef, Köklerin Çağrısı dizisi Perşembe gününü birinci bitirdi. Dizi totalde sekiz nokta yirmi dört, A B'de dört nokta altmış ve A B C bir'de altı nokta yetmiş iki oranında reyting elde etti. Halef, Köklerin Çağrısı tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Show T V'de birinci sezonun on üçüncü bölümü yayınlanan Veliaht dizisi Perşembe gününü ikinci bitirdi. Dizi totalde dört nokta yirmi dokuz, A B'de dört nokta yirmi sekiz ve A B C bir'de beş nokta yirmi iki oranında reyting elde etti. Veliaht tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.